Yaprak porselen hastalarımızın bize estetik problemlerle başvurduğu zaman bu ne olabilir? Renkteki problem, dişin formundaki problem, yüzle dişin formunun uyum sağlamadığı zamanlar, dudakla uyum sağlamadığı zamanlarda, dişlerin önde arkada olması, kapanış problemlerinin olması durumlarında şu anda teknolojinin en son geldiği noktada ve en kolay yaptığımız, en kısa zamanda yaptığımız ve en dişe zarar vermeden yaptığımız, uyguladığımız bir yöntem. Takma tırnak gibi tarif ediyorum ben hastalarımıza. Porselen plakların dişin üzerinde pürüzlendirme yaptıktan sonra veya 0,1-0,3 mm aşındırma yaptıktan sonra istediğimiz renk, form ve modelde istediğimiz yere o plakların yapıştırılarak hastanın gülümsemesini en ideal istediğimiz noktaya taşıdığımız bir tedavi yöntemi. Yaprak porselen uygulaması acı veren bir yöntem değildir. Zaten dişlerinde hassasiyet olan hastalarımızda çok ufak dozda anestezi uygulamak zorunda kalıyoruz. Ama bu her zaman dolguda, herhangi bir ufak diş eti probleminde, diş taşı temizliğinde yaptığımız basit bir anestezi yöntemi. Aynı seansta dişlerde pürüzlendirme işlemi yaptıktan sonra ölçümüzü alıyoruz. Aynı seansta geçicileri takıyoruz ve hastamız bu süreci gayet rahat, konforlu geçiriyor. Hem estetik olarak hem fonksiyon, fonasyon olarak yaprak porselenlerin hazırlanması sırasında bir sıkıntı yaşamıyor.